Malazgirt Zaferi nasıl bir zaferdir ve bizim açımızdan önemi nedir? Tam 950 yıl önce Malazgirt Meydan Muharebesi 26 Ağustos 1071 tarihinde Büyük Selçuklu hükümdarı Alparslan ile Bizans İmparatoru Roman Diyojen arasında gerçekleşmişti. Alparslan'ın zaferiyle sonuçlanan Malazgirt Muharebesi, Türklere Anadolu'nun kapılarında kesin zafer sağlayan son muharebe olarak bilinir. Nitekim Malazgirt Zaferi ile birlikte Anadolu kapıları Türklere açılmıştır. Malazgirt ismi Ermenice kökenlidir.
Tarihimiz bir.
Van Gölü havzasına hakim olmuş ve buradan büyük bir alana yayılmış olan Urartuların başlarında Menaus adlı bir kral bulunuyordu. Bu hükümdara ait bir kitabeden anlaşıldığına göre adı geçen kral Menauhina isimli bir şehir kurmuş. Bunlara göre bu şehrin eski Ermenice'de adı Manavazakert veya Manazkert olarak geçmektedir. Bu şekiller daha sonra Arap kaynaklarında Manazcirt olarak geçer. Orta Çağ'daki Bizans kaynaklarında ise o zamanki Hark ve Apanule Nahi yeri üzerinde yer alan şimdiki Malazgirt ismi Malazgert, Manazkert olarak istihkak edildiği L harfi şekli daha sonra ortaya çıkmıştır ki yani Malazgirt, Malazgert, Malazgirt olarak değişme uğramıştır. İsmi böyledir. 1070 yılında Alparslan komutanlığında günümüzde Muş'un ilçesi olan Malazgirt'i ve Erciş Kalelerini ele geçirdi. Bu sırada Türk akınlarından ve son gelen Türk ordusundan çok rahatsız olan Bizanslar tahta ünlü komutan Romen Diyojen'i çıkardılar. Romen Diyojen de büyük bir ordu kurup 13 Mart 1071'de Konstantinopolis'ten ki bugünkü İstanbul'dan ayrıldı. Ordunun mevcudu 200 bin olarak tahmin ediliyor. Bu rakam 300 bin diyen tarihçilerimiz de vardır. Bizans ordusu düzenli Rum ve Ermeni birlikleri dışında ücretli Slav, Got, Alman, Frank, Gürcü, Uz ve Türk asıllı olan Peçenek Kıpçak askerlerinden oluşuyordu. Diyojen, Alparslan'ın çok uzakta olduğunu veya hiç gelemeyeceğini düşünerek ve Malazgirt'i ve hatta Malazgirt yakındaki Ahlat Kalesi'ni hızlıca geri ele geçirebileceğini ümit ederek Van Gölü'ne doğru ilerledi. Öncü kuvvetlerini Malazgirt'e gönderen imparator ana kuvvetleriyle yola çıktı. Bu sırada da Halep'te bulunan hükümdarlara elçiler göndererek kaleleri geri istedi. Elçileri Halep'te karşılayan hükümdar teklifi reddetti. Mısır'a hazırladığı seferden vazgeçip Malazgirt'e doğru 20 bin ile 30 bin arası bir orduyla yola çıktı.
Casusların verdiği bilgiye Bizans ordusunun büyüklüğünü de bilen Alparslan, Bizans İmparatorunun gerçek hedefinin İsfahan'a yani bugünkü İran'a girmek ve Büyük Selçuklu Devleti'ni yıkmak olduğunu sezmişti. Malazgirt'e varan Alparslan komutanlarıyla savaş taktiklerini görüşmek için savaş meclisini topladı. Romen Diyojen ise savaş planını önceden hazırlamıştı. İlk saldırı Türklerden gelecek ve bu saldırıyı kırmaları durumunda da karşı saldırıya geçeceklerdi. Ama Alparslan ise hilal taktiği konusunda komutanlarıyla uzlaşmıştı. 26 Ağustos Cuma sabahı çadırından çıkan Alparslan, Malazgirt'le Ahlat arasındaki Malazgirt Ovası'nda kendi ordugahının 7-8 kilometre uzağında ovaya yayılmış durumdaki düşman birliklerini gördü. Savaşı önlemek için imparatora önce elçiler göndererek sultan barış teklifinde bulundu. İmparator sultanın bu önerisini ordusunun büyüklüğü karşısında bir korkaklık olarak yorumladı ve teklifi reddetti. Gelen elçileri soydaşlarını Hristiyan topluluğuna geçmelerine ikna etmek üzere ellerine birer haç tutuşturarak geri yolladı. Askerlerinin de hasımların sayı fazlalığı karşısında tedirginliğe düştüğünü fark eden sultan, bir Türk İslam adeti olarak kefene benzeyen beyaz kıyafetler giydi. Atının da kuyruğunu bağlattı, yanındakilere şehit olduğu takdirde vurulduğu yere gömülmesini de vasiyet etti. Bunu gören askerlerin komutanlarının savaş alanından kaçmayacağını anlayarak maneviyatı arttı. Askerlerinin cuma namazına imamlık eden sultan atına binip ordusunun önüne çıkıp moral yükseltici ve maneviyat arttırıcı kısa ve etkili bir konuşma yaptı. Allah'ın Kur'an'da zafer vaat ettiği ayetleri okudu. Ölürsek şehit oluruz, cennet bizim, kalırsak gazi oluruz, devlet bizim şiarıyla şehitlik ve gazilik makamlarına erişileceğini söyledi. Tamamı Müslüman olan ve büyük çoğunluğu Türklerden oluşan Selçuklu ordusu savaş pozisyonuna böylece geçti. Alparslan'ın hocası Abdülmelik el-Buhari şöyle söyledi. Sen Allah'ın zafere ulaştıracağını ve diğer dinlere üstün kılacağını vaat ettiği bir din uğruna savaşıyorsun.
Tarihimiz bir, hedefimiz bir.
Umarım Allahü Teala bu fethi sana nasip edecektir. Cuma günü öğle vaktinden sonra hatiplerin minberde olduğu ve mücahitler için Allah'a duada bulundukları ve duaların kabul edildiği saatte düşmana hücum et. Alparslan cuma namazından sonra şöyle hitap ediyordu. Biz ne kadar az olursak olalım, Onlar ne kadar çok olurlarsa olsunlar, bütün Müslümanların minberlerde bizim için dua ettikleri şu saatte kendimi düşman üzerine atmak istiyorum.
1071
Ya muzaffer olur gayeme ulaşırım ya da şehit olarak cennete giderim. Burada emreden sultan ve emredilen asker yoktur. Zira bugün ben de ancak sizlerden biriyim. Sizlerle birlikte savaşan bir gaziyim. Ölürsem kefenim, üzerimdeki elbisemdir. Dedikten sonra şöyle dua ediyordu Alparslan. Allah'ım, İslam'ın sancaklarını yükselt ve hayatlarını sana kulluk için esirgemeyen mücahitlerini yalnız bırakma. Ya Rabbi, Alparslan'ı düşmanlarına karşı muzaffer kıl ve onun askerlerini meleklerin ile kuvvetlendir. Zira o senin rızanı kazanmak için varlığını, canını ve her şeyini fedadan sakınmıyor. O senin yolunda ve dinin üstünlüğü için nasıl cihat yapıyorsa sen de onu öylece koru ve düşmanlarını kahret. Ya Rabbi, seni kendime vekil yapıyor, azametin karşısında yüzümü yere sürüyor, uğrunda cihad ediyorum. Ey Allah'ım, niyetim halistir, bana yardım et. Ey askerler! Eğer şehit olursam bu beyaz elbise kefenim olsun. Ben nefsimi Allah'a adadım. Benim için şehadet de, muzaffer olmak da bir saadettir. Zaferi kazanırsak istikbal bizimdir. Savaş öğle saatlerinde Türk atlarının toplu ok saldırısına geçmesiyle başladı. Bu saldırı Bizanslarda önemli miktarda asker kaybına neden olmuştu. Ama yine de Bizans ordusu saflarını bozmaksızın korudu. Bunun üzerine ordusuna yanıltıcı bir çekilme buyruğu veren Alparslan, gerilerde gizlediği küçük birliklerinin tarafına doğru çekilmeye başladı. Bu gizlediği birlikler az miktarda organize olmuş askerlerden oluşuyordu. Türk ordusunun arka saflarında bir hilal biçiminde yayılmışlardı. Türklerin hızlıca çekildiğini gören Romen Diyojen, Türklerin saldırı gücünü yitirdiğini ve sayıca fazla olan Bizans ordusundan korktukları için kaçtıklarını düşündü. En baştan beri Türkleri yeneceğine inanmış imparator bu bozkır taktiğine kanıp kaçan Türkleri yakalamak için ordusuna saldırı buyruğu verdi. Çok az zırhları olduğu için hızlıca geri çekilebilen Türkler zırh yığınına dönmüş Bizans süvarileri tarafından yakalanamayacak kadar hızlıydı. Ancak buna rağmen Bizans ordusu Türkleri kovalamaya başladı. Yan geçitlerde pusu kurmuş Türk okçuları tarafından ustaca vurulan ama buna aldırmayan Bizans ordusu saldırıya devam etti.
Tarihimiz bir, hedefimiz bir.
Türkleri iyice kovalayıp yakalayamayan, üstüne bir de çok yorulan, üstlerindeki ağır zırhların etkisi de tabii ki büyüktü. Bizans ordusunun hızı durma noktasına geldi.
Türkleri büyük bir hırsla kovalayan ve ordusunun yorulduğunu anlayamayan Romen Diyojen yine de takip etmeye çalıştı ancak bulundukları mevziden çok ileri gittiklerini ve çevreden saldıran Türk okçularını görüp kuşatıldığını çok geç zamanda anlayan Diyojen geri çekilme buyruğu veremeden geri çekilen Türk süvarilerinin yönlerini tam Bizans ordusu üzerine geçip hücuma kalkmaları ve geri çekilme yollarının da Türkler tarafından kapatıldığını gören Diyojen paniğe kapılarak çekil buyruğu verdi ama ancak ordusu çevrelerindeki Türk hatlarını yarıncaya kadar yetişen Türk ordusunun ana kuvvetleri Bizans ordusunda tam bir panik başlattı.
1071.
Kaçmaya kalkan generalleri görüp daha da paniğe kapılan Bizans askerleri en büyük savunma güçleri olan zırhlarını da atıp kaçmaya çalıştı. Bu sefer de ustaca kılıç kullanan Türk kuvvetleriyle eşit duruma düşüp büyük çoğunluğu da böylece yok oldu. Ermeni askerleri her şeylerini bırakıp savaş alanlarından kaçınca Bizans ordusu için durumun vehameti de arttı. Ordusunu komuta etme olanağının kalmadığını gören Romen Diyojen yakın birlikleriyle kaçmaya kalktıysa da artık bunun imkansız olduğunu gördü. Sonuçta tam bir bozgun havasına giren Bizans ordusunun büyük bölümü akşam hava kararıncaya kadar yok edildi. Kaçamayıp sağ kalanlar teslim oldular. İmparator omuzundan yaralı olarak ele geçirildi. Tüm dünya tarihi için büyük bir dönüm noktası niteliğinde olan bu savaş, zafer kazanan komutan Alparslan'ın yenik İmparator Romen Diyojen ile anlaşma yapmasıyla son buldu. İmparator Romen Diyojen Alparslan'ın huzuruna çıkarılınca Alparslan ile aralarında şu diyalog gerçekleşmiştir. Alparslan, eğer ben senin önüne esir olarak getirilseydim ne yapardın? Romen Diyojen, ya öldürürdüm ya da zincire vurur, Konstantinopolis sokaklarında gezdirtirdim deyince Alparslan tarihi şu sözü söylüyordu. Benim vereceğim ceza çok daha ağır. Seni affediyorum ve serbest bırakıyorum. Alparslan ona makul bir naziklikle muamele etti ve ona savaştan önce de yaptığı gibi barış antlaşması önerdi. Sonuç olarak imparatoru bağışlayan ve ona iyi davranan Sultan Alparslan, antlaşmaya göre imparatoru serbest bıraktı. Antlaşmaya göre imparator kendi fidyesi için 1,5 milyon denarius, vergi olarak da her yıl 360 bin denarius ödeyecek. Ayrıca Antakya, Urfa, Ahlat ve Malazgirt de Selçuklu'ya bırakılacaktı. 7. Mihail Dukas, Diyojen'in imzaladığı antlaşmanın geçersiz olduğunu ilan etti.
Tarihimiz bir, hedefimiz bir.
Bunu haber alan Alparslan da ordusuna ve Türk beylerine Anadolu'nun fethi emrini verdi. Bu emir doğrultusunda Türkler Anadolu'yu fethe başladılar. Bu saldırılar sonu Haçlı Seferleri ve Osmanlı İmparatorluğu'na varacak bir tarihi süreci başlatmıştır. Halife Bağdat'tan bir mektup yolluyordu Alparslan'a ve mektupta şöyle diyordu: Allah'ın desteğine mazhar olmuş galip ve muzaffer evlat, en büyük sultan, Acem ve Arap mülkünün hükümdarı, dünya hükümdarlarının efendisi, Müslümanların yardımcısı, insanların sığınağı, devletin kahredici bileği, dinin parlak tacı ve İslam ülkelerinin sultanı.
1071
Başta Alparslan olmak üzere bütün gazilerimize ve şehitlerimize minnettarız.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Malazgirt'ten başlar Türk'ün seferi, Alparslan'dır bu seferin neferi. Malazgirt'ten başlar Türk'ün seferi, Alparslan'dır bu seferin neferi. Şanlı Ağustos'un şanlı zaferi, şanlı Ağustos'un şanlı zaferi. Malazgirt'te Anadolu şahlandı, Malazgirt'te Türk İslam kanatlandı. Malazgirt'te Anadolu şahlandı, Malazgirt'te Türk İslam kanatlandı. Önde yalın kılıç genç alperenler, gözünü kırpmadan cenge girenler. Önde yalın kılıç genç alperenler, gözünü kırpmadan cenge girenler. Yanda aksakallı bilge erenler, yanda aksakallı bilge erenler. Malazgirt'te Anadolu şahlandı, Malazgirt'te Türk İslam kanatlandı. Malazgirt'te Anadolu şahlandı, Malazgirt'te Türk İslam kanatlandı. Cuma günü 1071 yılının açıldı Kapısı Anadolu'nun, Cuma günü 1071 yılının açıldı kapısı Anadolu'nun. Seccadesi oldu Allah yolunun, seccadesi oldu Allah yolunun. Malazgirt'te Anadolu şahlandı, Malazgirt'te Türk İslam kanatlandı. Malazgirt'te Anadolu şahlandı, Malazgirt'te Türk İslam kanatlandı. Malazgirt'te Anadolu şahlandı, Malazgirt'te Türk İslam kanatlandı.
Allahu Ekber.